Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Şahısları tanıyor muydunuz?
Yok, tanımıyorduk.
Ne istiyorlarmış Necati Pürel'den?
Yani bizim de o konuda bilgimiz yok. Yani siz eğer bir bilgi bulursanız şayet bize de söyleyin.
Buluruz elbet.
Mahur.
Ha, Tolga.
Mahur iyi misin?
İyiyim.
İyiyiz çok şükür.
Celal Kün. Tahmin etmem gerekirdi. Yine beraberdiniz.
Doğrudur.
Nerede bir bela var, Maraşlı orada. Senin suyun ısınıyor.
Tolga bak, eğer Celal olmasaydı abim şu anda ölmüş olabilirdi.
Abin nerede?
Kayıp bir sayın savcım. Ekipler aramaya devam ediyor.
Bizi de buraya getirdiler işte ifade verelim diye de önce abimi bulsaydık sonra gelip ifade versek olmaz mı?
Tabii olur Mahur. Tabii ben müdür beyle konuşurum. Sıkıntı olmaz. Sonra verirsiniz ifadeyi. Tamam.
Tamam, çok sağ ol.
Peki abinin bir şey söyledi mi? Yani kim saldırmış olabilir?
Mehmet İnce.
Yine mi Mehmet İnce? Sen bu Mehmet İnce konusunda bir şey bilmediğine emin misin?
Ben ne biliyorsam size anlattım diye hatırlıyorum savcı bey.
Bu işten çok pis kokular geliyor.
Bence de. Ama siz devletin savcısınız. Ben kendi halimde bir vatandaşım. Eğer bu konuda bir şey öğrenirseniz, bir ipucu falan bulursanız bize de söyleyin lütfen.
Bulacağım zaten, bulacağım.
Tolga biz artık gitsek olur mu?
Tamam. Sonra ifadelerini verirler, şimdi gitsinler. Tamam, gelin.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz Tolga. Hadi.
Haydi kolay gelsin savcı bey.
Otur, otur.
Bu arada o adam nereden biliyordu saldırı işini?
Ben söyledim.
Nasıl sen söyledin? Aradı yani.
Ben aramadım Celal'i, o aradı. Polislerden duymuş saldırıyı.
Bu adam her şeyi bilmek zorunda mı abi?
Bu adam dediğin kişi savcı. Bu senin için bir anlam ifade ediyor mu acaba?
Ne olmuş yani? Sana konuşmalarından ve davranışlarından rahatsızım.
Celal ne olur şu anda bunun sırası değil.
Bence gayet sırası.
Bak benim tek istediğim gidip abimi bulmak. Şu anda seninle burada durup tartışmak istemiyorum ben.
Tartışmıyoruz ki. Ben seni güzelce ikaz ediyorum.
Sen beni ikaz ediyorsun öyle mi? Niye Celal, çocuk mu var senin karşında?
Hayır, güzel bir bayan var. Anladın mı? O yüzden güzelce ikaz ediyorum. Oldu mu?
Celal ne olur saçmalama, hadi abimi bulmamız lazım.
Koca şehir. Nereden başlayacağız?
Her yere bakacağız Celal, bilmiyorum.
Dur bir sakin ol.
Dedim ya belki eski eve gitmiştir. Oraya bakalım.
Ha? Sana başka bir şey dedi mi konuştuğunuzda?
Hayır demedi.
İyi düşün.
İlhan abimle babamı sordu. Onlar niye hiç gelmedi dedi.
Belki de onların yanına gitmiştir.
Olabilir.
Haydi.